Ee, öncelikle kıymetli rektörümüze ve e, Genel Müdürümüz Sayın İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyorum nazik işbirlikleri için. E, bilindiği gibi sınai mülkiyet teknolojik gelişmenin, ilerlemenin en önemli yapı taşlarından biri ama e, sınai mülkiyet varlıklarını sadece ortaya çıkarmak, korumak yetmiyor. Bunları somut bir değere dönüştürüyor olmak gerekiyor, e, öneminden bahsedebiliyor olmak için. E, sınai mülkiyet varlıklarının somut değere dönüştürülmesi sürecindeki en önemli adımlardan biri de bu varlıkların değerlemesi oluyor aslında. Biz de TÜRKSMD olarak tamamen bu amaçla kurulmuş bir şirketiz. Başta patent ve marka gibi sınai mülkiyet varlıklarının değerlemesini yapmak olmak üzere bu alanda ihtiyaç duyulan pek çok danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bugün de hem Akdeniz Üniversitesi hem Antalya Teknokent'te gerçekleştireceğimiz işbirliği kapsamında da hem üniversitemizdeki patentlerin hem Teknokent'imizdeki patentlerin değerlemelerini, markaların değerlemelerini gerçekleştireceğiz. Böylece e, geliştirilen kıymetli patentlerin, kullanılan markaların hayat bulmasında aracılık etmiş olacağız. E, aynı zamanda ekosistemimize de inşallah katkı sağlamayı hedefliyoruz böylelikle. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Sacide Kasapoğlu müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Türk e, S M D olarak Sınai Mülkiyet Değerleme Mühendislik Danışmanlık e, Şirketi olarak Türk Patent'in e, çok değerli bir kurumu ve şirketi. E, biz de e, yaklaşık üç aydır yaptığımız istişare sonucunda hem üniversitemiz patentlerin hem Teknokent'in patentlerinin değerlenmesini ve ticarileştirme faaliyetlerinin arttırılması için bu işbirliğine bugün imza atacağız. Ben hem Türk Patent'e hem Türk S M D'ye hem Rektör Hocam sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sacide Başkanım, Teknokent Başkanım, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ankara'dan buraya geldiniz. Saygınız, sevginiz, sağ olun. Çok kıymetli bir yerin başkanlığı yapıyor. Ee, hanım olarak da çok mutlu oldum ben Sacide Başkan'la tanışmaktan. Çünkü bir ülkeyi en e, çok güç katan şey ne kadar çok markası ve o markalar kadar büyük oldu. İşte gör, görüyoruz e, telefon markaları var, araba markaları var, uçak markaları var. İnşallah Türkiye'nin de daha çok markası olmasının en önemli e, faktörlerinden bir tanesi üniversiteler, teknokentler. Ve sizin danışmanlığınız elbette, çünkü bizim her şeyi anlamamız çok mümkün değil. En kısa zamanda en değerli bilgiyi sizin sayenizde alacağız biz. Bu anlamda ülkeye kattığı şey aslında hem zaman kazanma hem de doğru bilgi verme ve doğru, doğru değerlendirme. Bu anlamda çok önemli bir ön e, kuruluş aslında. E, değerlendirme ve mühendislik e, danışmanlık hizmetleri veren kurumumuz. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah Akdeniz Üniversitesi'nde Antalya ve Türkiye'ye hayırlı uğurlu olur. İlk bizle başlıyoruz herhalde. Daha sonra arkası gelecektir diye düşünüyorum.
Evet, ilklerden, ilklerdeniz hocam.
Öyle mi başkanım?
Birkaç tane var Türkiye'de.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah çok güzel şeylere de beraber imza atarız bundan sonra da, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hı hı.